Büyükşehir Belediyesi olarak kışa hazırlık çalışmalarımıza başladık. Olası sel ve su baskınlarına karşı mazgal ve yağmur suyu kanallarını temizliyoruz.
Kent merkezi ve ilçelerde ASAT ekiplerimiz olası su baskınlarını engellemek için gecesiyle, gündüzüyle mazgal temizliğine başladı.
Antalya genelinde şu anda bizim 2000 kilometre civarında kanalizasyon hattımız var. 600 kilometre civarında da yağmur suyu toplayıcı hatlarımız var. Bu yağmur suyu toplayıcı hatlarımız şekilde gözüktüğü gibi 5000 adet civarında mazgalımız var bizim. Bu mazgallar vasıtasıyla toplanan yağmur suyu hatlarımız denize gitmekte. Biz şimdi kış gelmeden önce bu hatlardaki dolulukları tespit ettik. Bunlarla ilgili kışa hazırlık çalışmalarımız başladı. Tüm mazgal hatlarımızı ve toplayıcı hatlarımızın temizliğini yapıyoruz. Şu anda mevcutta 35 personelimizde 7 gün 24 saat demeden çalışmalar devam ediyor.